Maden Dünyası'ndan herkese merhabalar. Ben Ece Maat. Maden Dünyası'nın bu haftaki konuğu Hacettepe Üniversitesi Maden Mühendisliği Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Hakan Benzer. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Ee, şimdi bugün aslında sizinle biraz daha madenciliğin geçmişi, geleceği, serüveni konuşacağız. Nereden geldi, nereye gidiyor bakacağız. Dolayısıyla sizden şöyle bir genel değerlendirme alarak başlamak isterim. Ben hem dünya hem de e, aslında ülkemiz ölçülüğünde e, endüstri hakkında neler söylersiniz?
Çok teşekkür ederim. Önce böyle bir güzel program organize ettiği için e, sektörümüzün tanıtılması açısından çok önemli görüyorum. Onun için şahsi olarak, öğretim üyesi olarak çok teşekkür etmek isterim. Şimdi madencilik e, ilk kayıtlara göre kırk üç bin yıl önce e, güne, e, şu anda eski ismiyle Swaziland, şu anda e, Eswatini Krallığı olan bir yerde bir aslan mağarası diye adlandırılan bir e, e, üretim hattıyla başlıyor diyeyim. İlk maden ocağı olarak o kabul görüyor. O, o zamanki insanlar vücutlarına boya sürmek üzere spekülerit dediğimiz malzemeyi alarak üretim yapıyorlar. Bu şu anda günümüzde dört kilometre e, eninde, bin iki yüz metre derinliğinde e, büyük e, maden çukurlarına dönüşmüş vaziyette. Derinlik bazında konuşacak olursam şu anda dört kilometre e, derinlikten altın madenciliği yapılmakta Güney Afrika'da. Dolayısıyla madencilik sektörü küçük üretimden büyük üretime doğru e, büyük çukurlar halinde devam ediyor ve gelişimini tamamlıyor. Tabii bu gelişimi tamamlamada endüstrileşme sürecinin, sanayileşme sürecinin çok büyük etkisi var ve bir sürekli bir dönüşüm göstermiş durumda. İnsanoğlunun ihtiyacına, insanoğlu doğduğu günden itibaren maden ürünlerine ihtiyaç duyuyor ve bugüne geldiğimizde bugün doğan bir bebeğin aşağı yukarı yaşam süreci boyunca bin beş yüz ton bir maden ürününü kullandığını biliyoruz. Bu yüzden de sürekli bir üretim var ve sürekli bir kaynak. Halen yer kabuğundayız. Yer kabuğunda belirli ölçüde üretim yapmaya devam ediyoruz ama sürekli büyümek zorundayız. Bu büyümeye neden olan geçmişteki en önemli adımlar herkesin bildiği işte buharlı motorun ortaya çıkması, Alfred Nobel tarafından dinamitin keşfi bizi hep büyük ve montanlı üretimlere yöneltmiş. Şu anda ise E, talep arttığı için zengin madenler özellikle dünya ölçeğinde giderek azalmış. Zenginlikten bahsederken tabii metal içeriğinden bahsediyorum. Metal içeriği giderek e, azaldığı için ve arz talep dengesinde de madenlerin büyük e, ölçekte olması e, söz konusu. Bu yüzden e, örneklerini verecek olursam Avustralya'da Cadia projesinde sıfır nokta dört gram ton altın içeriğinde bir e, maden e, feasible olarak işletilebiliyor. İçerisindeki bakır sıfır nokta yirmi sekiz yüzde. Neden bu rakamları veriyorum? Ülke madenciliğiyle bunu kıyasladığımızda ülkemiz e, gerçekten önemli bir kuşak üzerinde bulunuyor. Bir deprem bölgesi. Dolayısıyla tektonik ve volkanik hareket nedeniyle madenleş ya da cevherleşmeler bizim ülkemiz için de önemli. Biz halen e, biz, benim tabirime göre orta e, ölçekte, büyüklükte madencilik faaliyeti yürütüyoruz. Çünkü düşük tenörlü madencilik faaliyetlerine geçmek için bir süreçten geçmemiz gerekiyor. yüz yüz elli yıllık bir geçmişiyle dünya madenciliği daha bir profesyonel hale gelerek e, bu e, büyüklükte üretimlere söz konusu. Bizim şu andaki atık düzeyindeki değerlerimiz dünya madenciliğinde aslında e, başlangıç noktasını oluşturuyor. Bu yüzden Türk madenciliği de o noktada çok önemli potansiyeller sunuyor. Biz henüz daha düşük tenörlü ve büyük miktarlı kaynaklarımızı henüz işletmeye almadık. Bu madenciliğin genel perspektifi, bu mineral talebine alan artış, fiyatların, emtia fiyatlarının hızla yükselişi dünya genelinde e, tabii madenciliği çok ciddi derecede etkiliyor. Ama bu sırada dünya madenciliğini etkilerken tabii yaratmış olduğumuz çukurlarla artık dünya geneline bir sürdürülebilirlik ilkesi Birleşmiş Milletler tarafından e, deklare edilmiş durumda ve sürdürülebilirlik ilkesi madenciliğin ana temel noktalarından birini oluşturuyor. Bu anlamda da ilk iklim değişikliği e, gündemimizde ve karbon ayak izi bizim için çok e, önemli bir unsur. Biliyorsunuz iki bin otuz itibariyle belirli bir düzeyde karbondioksit emisyonlarında azalmaya gideceğiz. iki bin elli itibariyle de sıfır hedefleniyor. Ve bunun sürdürülebilir kılınması için de bir ekonomik faktör devreye girmiş durumda. Bu ekonomik faktör de Avrupa'da bir borsası çıkmış vaziyette. Bu borsa şu anda karbondioksit emisyonu bazında baktığımızda bugün e, tonu altmış beş eurodan işlem görüyor. E, incelediğimde ben e, buna yönelik tabii tez çalışmaları yürütülmüş ve karbon fiyatının e, iki bin otuz yılı itibariyle iki yüz elli, iki bin kırk yıllarında da dört yüz euroya çıkacağı e, anlamı taşıyor. Ekonomik bazda bu ne demek? Ben bunu en güzel kıyaslama olabilmesi için bir çimento e, fabrikası örneğinden vermek isterim. Çimento fabrikasının satışının iki iki buçuk katında bir e, karbon vergisi ortaya çıkması söz konusu. Çünkü bir ton çimento üretirken sıfır nokta yedi ton karbondioksit emisyonu. Bu da bizde dönüşümü zorunlu kılıyor. Ee, ekonomik olarak bir zorluğumuz var. Tabii ki çevre ve insan odaklı yaklaşım, sürdürülebilirlik ilkelerde, ilkeleri de bunun bir parçası haline geliyor. Şu anda bu madencilik açısından baktığımızda iki sektör e, otomatik şu anda uygulama alanına girmiş durumda. Biri biraz önce bahsetmiş olduğum çimento sektörü, diğeri de demir çelik sektörü.
Demir çelik sektöründe eski üretim teknoloji, yani yüksek fırın teknolojisinden direkt indirgeme fırınlarına geçme durumu söz konusu. Bunu da ilgili özellikle iklim değişikliğini savunanlar fonlar vasıtasıyla teşvik ediyorlar. Dolayısıyla yeşil fona doğru ya da yeşil üretimi kendine nirengi noktası seçenler daha fırsatçı ekonomiler elde edebiliyor. Enerji fiyatlarındaki artış da bizi dönüşüme ve değişikliğe madencilikte ciddi zorluyor. Neden? Çünkü son yıllarda görüyoruz ki çok ciddi enerji fiyatlarında artış gerçekleşmiş vaziyette. Ve bizim için sizin de daha önce programda konuk ettiğiniz Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nin Hasan Hocam'ın belirttiği gibi su çok önemli bir emtia haline gelmiş durumda. Karbondioksit şu anda gündemimizde önemli bir unsur ama benim bakış açıma göre su bundan daha önemli hale gelecek. Neden? Çünkü bizim için iki kritik öğe var insanoğlunun hayatını sürdürebilmesi için. Hava ve su. Karbondioksit hava ile temsil edilebilir. E, su ise susuz yaşayamayız ve su bizim için önemli. Bu nedenle de biz bir değişim içerisine girmiş durumdayız madencilik olarak. Kuruluşundan, başlangıcından itibaren nasıl değiştiysek şimdi farklı bir alana doğru ilerliyoruz.
Bir değişim içerisindeyiz. Bunun yanı sıra dünyada farklı bir dönüşümden geçiyor. Teknoloji açısından konuşuyorum. Ee, Birçok sektörü etkiliyor. Dolayısıyla madencilik endüstrisinde teknoloji e, ne kadar bulunuyor bu dönüşümün içerisinde?
Madencilik endüstrisinde teknolojik gelişme tabii ki çok önemli. Bunu üç kategoride ele almak lazım. Bir tanesi mevcut süreçlerin iyileştirilmesi yönüne yapılacak teknolojik yatırımlar ve gelişmeler. Ee, buradan kastım nedir? Ee, süreç iyileştirmeleri. Süreç iyileştirmeleri derken e, biz doğada bulunan jeolojik olguları nihai ve son e, kullanım ürününe dönüştürmekle mükellef bir meslek disipliniyiz. Bu anlamda eskiye nazaran bir entegratif bakış açısına sahip olmak zorundayız. Nedir bu? Eskiden birimler arasında ayrışmalar e, vardı. Ama şu anda süreç iyileştirmelerinde biz biraz önce bahsetmiş olduğum sürdürülebilirlik ilkeleri doğrultusunda düzenlemeler yapmaktayız. Nedir? Su. Eğer su bizim için bir problem arz ediyorsa şu anda kuru proseslere geçmek durumundayız ve kuru proseslere geçerken buna ilişkin çok ciddi Ar-Ge yatırımları yapılmakta ve e, suyun kullanımının önüne geçilmeye çalışılıyor. E, mevcutta su kullanımı zaruri olan yerlerde ise suyun geri çevrimi. Dolayısıyla bu süreç iyileştirmeleri e, sürekli bilimsel manada ve teknolojik anlamda sektöre damga vurmuş vaziyette. Bunu yaparken aynı zamanda birimler arasında entegrasyonu sağlamaya çalışıyor dünya. Bunu e, farklı proje isimleriyle adlandıracağım. İzin verirseniz İngilizcesiyle Mine to Mill veya jeometalurjik süreçler. Nedir bir jeometalurjik süreç? Daha jeolojik olarak tanımlaması yapılan bir maden üzerinden bütün tanımlama, detay tanımlamaların yapılıp bloklar üzerine gerekli değerlerin girilmesi sonucunda birinci günden nakit akışının hesaplanabildiği bir süreçler zinciridir. Hı hı. Dolayısıyla başlangıçtaki bir adım sondaki bir adımı etkileyebilir. Şöyle örnek vereyim e, size. E, biz madencilik uygulamasında taşımayı kolaylaştırmak için patlatma işlemi yaparız. Patlatma işlemi sırasında bir kilovatlık bir enerji e, harcadığımızı varsayalım. E, sonrasındaki işlem de öğütme işlemidir. Orada da otuz kilowatt. Eskiden birimler arasında entegrasyon olmadığında herkes kendi biriminden sorumluydu ve patlatma enerjisinde yüzde ellilik bir enerji artışı büyük bir e, ses getiriyordu. Birden bir uçağa çıkacaksınız. Oradaki ilgili birimler tabii ayağa kalkıyordu. Ama entegratif baktığınızda patlatma enerjisinde yaptığınız yüzde ellilik artış öbür tarafta yüzde onluk bir tasarruf sağladığı için ekonomik olarak çok büyük bir faydasının olduğu ortaya çıkmış durumda.
Evet, e, şu anda sanırım bir bağlantı yapacağız. Hemen mi yapacağız? Yönetmenim söyleyebilirse. Heh, çok pardon, devam ediyoruz. Ee, peki teknolojik dönüşümü konuştuk.
<laughs> Devam edelim.
Ee, tekniklerin dışına çıkılacak mı genel gelecek dönemde diyeyim ben?
Bir, şöyle teknolojik gelişmeleri isterseniz bir dijitalleşmeyle, çünkü dijitalleşme, dijitalliğe dönmek hayatımızın bir parçası. Dolayısıyla yapay zeka ve yapay zeka makine öğrenmesi tabanlı sistemler bizim için çok önemli. Artık e, aramalarda ve madencilik faaliyetlerinde biz e, yapay zekayı etkin bir şekilde kullanıyoruz ve otomasyon anlamında da e, hayatımızın bir parçası. Bu nedenle nesnelerin interneti madencilik endüstrisinin önemli bir unsuru. Yani birimlerin birbirleriyle dijital ortamda haberleşebildikleri sistemleri kurulmak üzere sensör gelişimleri ve buna yönelik yazılımlar ve altyapı çalışmaları hızla devam ediyor. Neyi kastediyorum? Bir maden kamyonu e, çalışırken, otonom bir şekilde çalışırken e, lastik aşınmasını kendi belirleyip kendini doğrudan atölyeye çektirip orada e, lastik değişimini sağlayabilecek bir sistemden bahsediyoruz.
Hakan Bey, kısacık bir bağlantı yapacağım. Sonra tekrardan sizinle devam edeceğiz.
Tabii.
Ee, arkadaşımız Burak Karagöz'ün yanında Garanti B B V A e, Genel Müdürü var. E, sözü hemen sana bırak. Çok teşekkür ediyoruz biz de e, size ve hemen Hakan Bey size dönüyorum. Az da bir vaktimiz kaldığı için e, merak ettiğim bir yeri sormak istiyorum.
Hı hı. Tabii.
Gelecekte nereye gidecek madencilik sektörü diye. Uzay madenciliğini konuşuyoruz çünkü derin denizaltı madenciliğini konuşuyoruz.
Evet.
Bu tarafla ilgili ne detaylar verirsiniz bize?
Tabii çok teşekkür ederim. Ee, konvansiyonel madencilik devam etmekle birlikte dünyada madencilik yönünde eğilimler önce şehir madenciliğiyle başladı. Şehir madenciliği var olan kullandığımız e, malzemelerin geri çevrimi ve geri kazanımı şu anda oldukça revaçta ve e, özellikle var olan kaynakların e, sürdürülebilir bir şekilde devamı için biz bunu önemli görüyoruz. Bunun devamında e, Atık olarak adlettiğimiz sahaların, yani daha önce ekonomik değer arz etmeyen sahaların geri kazanımı için rehabilitasyon ve yeniden kazanım projelerini sıklıkla izliyoruz. Ve de yenilikçi teknolojilerde dünya hızla bir e, dönüşüm içerisinde. Bunlardan önemli bir tanesi biyolojik madencilik. Nedir biyolojik madencilik? Organizmaların, mikroorganizmaların e, düşük tenörlü e, yapılar üzerinde faaliyetlerini sürdürerek, kendi yaşam zincirlerini oluşturarak bunların e, ekonomik değerinin yükseltilmesine. Burada önemli unsurlardan bir tanesi uzay madenci, uzay araştırmalarının bir parçası e, olması. E, dünya dışı e, varlıklarda, asteroidlerde özellikle yüzeylerinde bulunan tortul tabakanın biyolojik e, mikroorganizmalar sayesinde metal kazanımına uygun olabileceği yönünde değerlendirmeler var. Tabii ki deniz altları bizler için önemli bir unsur. Derin denizaltı madenciliği için faaliyetler başladı mı? Evet, başladı. Zaten çok uzun yıllardır elmas üretimi ve aramacılığı bir gemi vasıtasıyla yapılırken ilk madencilik şirketi dünya devi Anglo Amerika tarafından Endonezya'da Nautilus adlı bir gemiyle kuruldu ve ilk üretim çalışmalarına başladı. Sizin bahsetmiş olduğunuz uzay madenciliği ise oldukça önemli bir e, unsur olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü dünyanın etrafında bulunan dokuz bin tane asteroid çok önemli bir maden kaynağı olarak tespit edildi ve buna yönelik olarak da Amerika Birleşik Devletleri Coğrafi Bilgi Kurumu bir fizibilite çalışması yürüttü iki bin on yedi yılında ve bunun bir o asteroidleri alıp getirip onu üretime kazandırmanın feasible olduğu ortaya çıktı ekonomik manada. Hı hı. Bu anlamda da şu anda Avrupa'da özellikle Lüksemburg menşeli olmak üzere on yedi tane madencilik, uzay madenciliği firması kurulmuş vaziyette. Dolayısıyla dünya gelecekte kendini alternatif madencilik üretim yöntemlerine de hazırlıyor ama konvansiyonel madenciliğinde uzun bir süre devam edeceğini ben e, tabii ki e, düşünüyorum. Bir tane de kapatmadan önce ya da e, şey var.
Biraz daha vaktimiz var. Siz anlatabilirsiniz.
E, bitkisel yöntemle phytomining dediğimiz, yani bitkilerin spesifik olarak belirli metalleri tükettiği bir madencilik türü var. Özellikle toprak geri kazanımı ya da çok düşük tenörlü malzemelerin bitkiler vasıtasıyla e, bünyelerine alınması, daha sonra bir, e, bitkilerin ha, e, hasadını yapıldıktan sonra geri kalan, yakılması sonucunda geri kalan tortulun e, bitkinin tüketmiş olduğu emtiaya ait olduğu. Bunu da ben çevre ile birlikte çok ciddi madenciliğin kesişim noktası olarak görüyorum. Dolayısıyla çevresel olgularla üretim ve rehabilitasyon projelerinde bu yönde ilerleyeceği konusunda e, düşüncelerim mevcut.
Peki e, böyle bir ortamda madenciliğin ekonomideki rolü değişecek mi önümüzdeki dönemde? Ne dersiniz?
Ee, çok ciddi oranda e, değişecek. Neden? Çünkü dijitalleşmeyi konuşuyorduk bağlantıdan önce. Dijitalleşmeyle birlikte özellikle kritik ham maddelere olan ilgi çok ciddi derecede artacak ve E, ekonomik olarak kritik ham maddelere, yani nadir toprak elementleri, vanadyum, kobalt, bakır gibi elementlere sahip ülkeler stratejik bir üstünlük sağlayacaklar. Çünkü bir dijital çağa geçiş içerisinde ve bu dijital çağa geçiş içerisinde bu ham maddelere sahip, kritik ham maddelere sahip olan ülkeler ciddi ticaret politikalarında değişikliklere gidecek ve biz burada ekonomik anlamda ihracat sınırlamaları gelmesini de bekleyebiliriz. Çünkü kendine ait olan bir varlığı e, rakibine vermek istemediği için. Bu nedenle madencilik kuruluşundan bu yana ekonomiler üzerinde çok e, etkin olmuştur. E, bizim de cari milli, milli açığımızın en önemli e, noktası madencilik ürünlerine e, dayalı yapmış olduğumuz ithalattır. Aynı şekilde madencilik ürünleri bütün dünya ekonomileri üzerinde ciddi etki yaratmaya devam edecek.
Ee, peki e, madenciliğin ekonomideki rolü böyle e, değişecekken bir de algı problemi var bu sektörün.
Evet.
Yani e, birçok konuğumuz da buna dikkat e, çekiyor.
Hı hı.
Siz ne düşünürsünüz? Burada bir değişiklik olmasını bekler misiniz bu süreçte?
Ee, kesinlikle zaten şöyle düşünmek lazım. Madencilik bulunduğu yerde yaşayan bir e, mekanizma. Yaşarken e, toplumla birlikte hareket etmek zorunda. Bu nedenle de zaten şu anda yeni madencilik projelerinde sürdürülebilirlik, biraz önce hava ve sudan bahsettim. İnsan odaklı, çevreye merkeze alan, çevresel değerlendirmeyi merkeze alan madencilik projeleri artık sosyolojik olarak toplumda yaratmış olduğu değişiklikleri de tahmin ederek hareket ediyor. Neden? Ee, kendimden örnek vereceğim. İlk yurt dışında bir maden projesine dahil olduğumda unutmadığım bir an e, madene girdiğimdeki e, nüfus oranıydı. dokuz bin sekiz yüz yirmi dört kişi yazıyordu nüfus madende. Madenin içerisinde lise vardı, banka vardı e, ve normal bir yaşam devam ediyordu. Tabii ki bu yaşam oradan koparılmış insanları çok ayrı bir ortamda e, toplumdan ayrışmış bir şekilde e, barındırdığı fark edildi. Bu nedenle de madenin toplum ve sosyolojik yapı üzerindeki etkileri ciddi araştırılmaya başlandı ve oradaki insanların entegrasyonu, madenin sisteme entegrasyonu sürdürülebilirlik programının bir parçası oldu. Şu anda sosyal lisans, e, işletmeye yönelik sosyal lisans, e, inanın çevresel etki değerlendirme raporlarından daha önemli hale geldi ve uluslararası finansmanın ana unsurlarından bir tanesi.
Peki Türkiye ne noktada sizce bu?
Türkiye'de zaten bizim e, çevresel etki değerlendirme raporlarımızın e, bölümlerinden bir tanesi sosyal etki değerlendirmesi. Uzun süreli bulunmuş olduğunuz e, e, coğrafyada halkla etkileşimi sağlayıp onları gözlemliyorsunuz ve sosyal sorumluluk projeleri Türkiye'de etkin bir şekilde kullanılıyor. Ama Algı değişikliği topyekün e, bir e, bilinçlenmeyle meydana geleceğini düşünüyorum. Madene olan ihtiyacımız e, bir devamlılık arz ediyor. Madeni üretmek zorundayız. Merkeze çevreyi, insanı, e, çevreyi ve insanı baz alacağız. E, Uluslararası normlarda ve bilimi kendimize yörünge seçerek bu faaliyetleri yürüttüğümüz takdirde toplumsal sorunların da önüne geçeceğimizi düşünüyorum.
İşte bu anlamda eğitim de çok önemli değil mi? Yani eğitimin e, rolü e, burada nedir?
Evet.
Belki bir eğitimci olarak bu tarafı bir toparlarsınız, öyle bitiririz. Yani e, yeni değişiklikler olacak mı madencilik sektöründe, eğitim tarafında mesela?
Ee, kesinlikle. Yani bu bir eğitimci olarak bu teknolojik dönüşümleri konuşurken bizim de konvansiyonel eğitimlerden daha farklı eğitim araçlarını kullanma yönüne gitmemiz gerekiyor. Nedir bu? Sınıf içi teorik eğitimlerden biz süratle sanal gerçeklik, artırılmış gerçeklik eğitimlerine geçip kişilere gerçek dünyada yaşayabilecekleri ortamlara adapte etmemiz gerekiyor. Bunun için de e, özel e, laboratuvarlar ve bu, e, bu arada Türk üniversitelerinde çok ciddi bu yönde girişimler ve araştırmalar mevcut. Özellikle iş sağlığı ve güvenliği bizim yarayan e, kanamız, e, kanayan yaramız olduğu için bu anlamda çok ciddi Avrupa Birliği destekleriyle birlikte değişimi görüyoruz.
Evet. Kanayan yaramız.
Ama e, bu yönde teknolojiyi kullanan eğitim sistemlerine çok ciddi ihtiyacımız var.
Hacettepe Üniversitesi Maden Mühendisliği Bölümü Öğretim Üyesi Profesör Doktor Hakan Benzer, çok teşekkür ediyorum programa değerli katkılarınız için ve böylelikle Maden Dünyası'nı noktalıyoruz. Saatlerimiz on üç otuzu gösterdiğinde, on üçü gösterdiğinde seans ortasında birlikteyiz.